Merhaba. Hayırlı günler. Şu anda Tekkeköy'e geldik. Mağaraları gezeceğiz. Tekkeköy tarihi zaten buradan da görürsünüz. Tarihin doğduğu kent Tekkeköy.
Tekkeköy.
Gezimize devam Karadeniz.
Aynen şöyle heykeller yapmışlar.
Çok.
Şöyle eski tarihi.
Gel bak Esra.
A- hayvanı şey yapmışlar değil mi anne? Öldürmüşler yemek için.
Ha, figür. Evet. Yapma, yapma yazık.
Bak babaanne ne yapıyor?
Merhaba.
Bunlar ne yapıyor ki?
Bunlar hepsinden iyi eski çağ insanları.
Bunlar ilk insan, eski çağ insanı, ilk insanlar.
Şu ankiler gibi eee, şey düşünmüyorlar, kötü niyet düşünmüyorlar. Doğallar ya.
Her, her şey doğal, her şey baksana. Bu ne yapıyor anne?
Ay.
Bu da işte bir şeyler arıyorlar.
Merhaba.
Bu ateş yakıyor.
Evet.
Sare de bana bakıyor merhaba diyorum diye.
Ateş yakıyor.
Ateş mi yakıyorlar?
Bak ateş yakıyor tabii.
He. Evet.
Bak şurada da.
Şurada birisini.
Tutmuşlar hayvan yakalamışlar taşıyorlar yiyecekler. Böyle devam edelim yukarıya doğru.
Koronadan dolayı müze vardı. Orası kapanmış. Nereye gidiyorsunuz?
Mağaralara ulaşmaya çalışacağız. Biz mağara adamıyız. Çıkış yolu var mı orada?
Mağaralar yukarıda da.
Bilmiyorum ki adam nereye tarif etti abi?
Bilmiyorum ki.
Oradaki abi nereye tarif ettiyse.
Oradan çıkarız. Gelin buradan. Bakalım heykellere.
Şurada heykeller vardı.
Ama çok güzel yemyeşil.
Yemyeşil hayat kime zarar?
Anne dikkat elimi tutma anne ellemiyorsun.
Almiş benim kızımın elini tutmuyorsun. Ayıp ediyorsun. <laughs> Çıkmaya çalışıyorlar baksana. Mağaralar bayağı bir tepede.
Deniz.
Çıkamazsın.
Bir yol bulmamız lazım. Böyle dik çıkamayız.
Merdiven gibi bir şey olması lazım. Nasıl çıkacağız oraya?
Evet vardır bir yerde çıkış yolu.
Vardır biz çıkmıştık bir kere mağara.
Müzeyi kapatmışlar koronadan dolayı. Küçük manyetürler vardı.
Minyatür adamlar ama minyatür heykeller vardı.
Minyatür adam değil mi abla?
Çok güzeldi buranın müzesi.
Almış tepeye çıktı sadece.
Hani bir şey oldu çünkü.
Dur annesi oraya çıkamayız çok yüksek.
Niye çıktın yukarıya doğru anneciğim?
Tehlikeli anneciğim orası tehlikeli.
Yavaş yavaş in anne. Baban geliyor.
Tehlikeli. Gel bak kurda bakalım.
Bak kurt.
Uuu diye bağırıyor. Bir kurdun üstüne çıkalım bir seni olur mu?
Havaya bakıyor kurt.
Gel
Orada ne?
Hadi yürü tamam sen kendin yürü.
Orada da yine eski çağ adamı bir şey
Evimiz
Hmm.
avlamış.
Tavşan galiba abla avlamış.
Ne kadar iri yarıymış eskiler.
Burada da aslanlar falan var. Fındık ağaçları var.
Evet. Bak gel seni buraya köpek değil mi o?
Kurt anneciğim.
Kurt.
Cici.
Kurt.
Ne?
Ne?
Köpekmiş.
Köpek. Ya köpek cinsinden doğru. Doğru.
Oturmak ister misin?
Orada Kariyer alanı.
Evet, şu anda mağaraya doğru gideceğiz, tırmanacağız.
İlerliyoruz.
Buralar pandemiden dolayı kapalı.
Kapalı çok güzel çay yerleri, yemek yerleri aslında yapmışlar.
Aynen baksana anne burada da var.
Tekkeköy'ün.
Nasıl da gelecek?
Baksana şurası lavabo herhalde. Mağara şeyi gibi yapmışlar.
Ee,
Yok orijinal mağara.
orijinal mağara o.
Ha.
Büfe müfe var ama kapalı hepsi.
Aynen. Yeşillikler. Müze gibi yapmışlar ama işte pandemiden dolayı kapalı.
Güzel güzel yapmışlar. Mescidini bile yapmışlar gelenler kullansın diye.
Aynen.
Çünkü kalabalık olur yazın buraya. Şey olmasaydı korona. Korona.
Buradayım anneciğim.
Annem burada. Ama bak Emre şu ev gördün mü? Tahtadan.
Evet evet şahane.
Köy evi işte anne.
Ya işte bu evde yaşamak isterim.
Mescitmiş biliyor musun orası?
He?
Mescit yazıyor.
Mescit mi?
Mescitmiş ev değil orası.
Öyle mi?
Ben de ev zannettim. Aynı eve benziyor değil mi?
E, ama belki ev diye kullanıyorlar mı acaba?
Ya tabii bir yerini kullandıkları yerleri vardır da.
Çünkü tülüp perdesi var normal ev gibi.
Aynen. Ama mescit.
Mescit değil mi?
Ha bildiğin ev gibi aynı.
Belki bu tarafı ev olarak kullanıyorlardır, bu tarafı da mescit olarak.
O da olabilir. Tarihi bir yapı. Belli.
Evet işte diyorum ya tahtadan sırf. Altlar taş.
Bence biraz restore görmüş ama
Evet.
daha sonra da
Belki yıkılmak üzereydi ko- gördüğünüz restoran.
aynen olabilir.
Ya işte burada sakin, böyle kalabalık olmayacak. Kafanı dinleyeceksin. Temiz hava. Çok da güzel esiyor şu anda etraf. Şu mağaraya çıkayım ben.
Bunlar hep şeyde yani milattan önce tarihlerde yaşamış buralarda.
Tabii tabii. Milattan önceki. Tamam çocuklar çıkmasın ben de çıkarım. Yok be.
Yok yok normal şeye çıkarız ya o mağaraya çıkmana gerek yok.
Şuraya bir bakayım ben.
Ha bak.
Peki.
Çok dik ama.
Çok dikkat dikkat. Tamam sen rahat.
Anne elindekini versene.
Al. Telefonum var içinde de.
Var mı?
Deniz.
Bakın.
Aa, ben çıkarım çıkarım.
He sen yaşlanmış başlamış ben
Bir yerini kanar kırılır.
Ha. Çocuklar.
Ayağım bir kayar sanki.
Çıkarım.
Tehlikeli bak taşlar
Ay. Tamam. Ben mağaramı buldum. Önceki yaşadığım yer.
Çıkabilecek misin oraya?
Deniz.
Oraya daha çıkamazsın. Yardım edeyim mi?
Merhaba. Benim eski mağaram işte.
Yardım edeyim mi?
He?
Dur.
Kızım niye?
Daha içine çıkamam çok tehlikeli.
Buradan sonra da tırmanmanın manası yok zaten.
Şimdi yukarı patikadan çıkabilirim.
Buradan sonra var herhalde oradan da bir tırmanma.
He var da.
Var da buradan çıkamazsınız. Burası biraz da.
He.
Burası biraz da.
Ya siz niye çıktınız yukarı? Gözünü seveyim.
Evet Sevim Hanım inebilecek mi?
İnerim inerim.
He?
İnerim. Sevim Hanım ölmedi daha. Bizim öldüğümüzü zannettikleri zaman biz diriliriz.
Anne sen de annenin yanına git.
Şey nerede bir de? Ya inerken kolay oluyor bak. Kolay kolay. Sollama sollama. He? He. Ama biraz daha Bu da küçük mağara. Benim torunlarım mağarası bu da. Burada saklıyordum onları.
Büyük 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 dedem bu mağaralarda mıymış?
Evet.
He?
Büyük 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 dedelerim buralarda büyümüşler. Bu mağaralara gelmişler.
He.
Baksana hepsi mağara. Delik delik delik. Bir bakar mısın şöyle?
Burası tarihteki ilk yerleşim yerlerinden değil mi?
Evet, evet mağara olarak. Yosunu görüyor musun mağaralardan?
Nereye anne?
Şu ağacın budağına bak. Hep kapatmış bak mağaraların ağzını ufak ufak. Küçük mağaralar var. Gördün mü?
Evet.
Gelmenizi görmenizi çok isterim arkadaşlar. Çok güzel yerler. Tarih, tarih kokuyor ya tarih. Tarih sevenler zaten gelir kesin. Her yer tarih kokuyor.
Baksana. Ramazan olmasaydı bir çay içilirdi burada oturup. Bir termos yakılırdı burada inan ki. Dedelerimizi şey anmış olurduk. Büyük büyük babalarımıza.
Vay be. Bak bunlar hep doğal yollarla oluşmuş şeyler.
Ha bak buradan tırmanıyorlar.
Ha, tırmanan vardır herhalde. Ama tırmanılacak gibi değil orası.
Yok tırmanabilirim ama.
E tabii ki de tırmanılır da
Ha, tırman, mecbur kalırsam tırmanırım. Burayı da tırmanırım.
çok zorlamanın man.
Kendimde o, o zihniyet var. O beyin var. Ama zorlamıyorum kendimi. Başka bir yol varsa oradan çıkarız.
Hı.
Tamam.
Tamam.
Şöyle bir
E bu kadarını çıktığımız da yeter canım.
yani.
İlla ki tepelere gideceğiz diye bir şey yok.
Niye? Büyük babamın büyük babasının babasının mağaralarını da görmek isterim ben. Nasıl tırmanmazmışım ya.
Evet.
Öyle bir tırmandım ki. Bir aşağıya göster. Oy. O kadar güzel bir hava ki. Çok güzel bir hava.
Anne bak mağara.
Buradan da tırmanılıyor.
Ve komple yeşillik alan. Sakın düşersiniz aşağıya.
Evet. Şimdi dedemin dedesinin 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 mağarası.
Mağaraya giriyor annem.
Tamam boş ver ben gideceğim. İçerisi pis kokuyor.
Mağarada temiz se- koku olmaz zaten. Gel kızım biz burada yaşayalım çocuğum. Ay çok güzel mağara.
Mağaraya girdik şu anda. Mağaranın içindeyiz. Evet.
Aşağıya bakalım bir. Ay.
Evet seni de görelim.
Ah. Evet mağaramız güzel ya. Güzel yerlerde. Havadar yerlerde yaşamışlar ya. O kadar iri yarılar. E ben de pek küçük ufak tefek sayılmam.
Maşallahım var annem.
Ah.
Evet hani yaşam alanı buldu annem kendine.
Evet. Şuraya bir demlik çay olsun yeter. Gerisi boş. Huzur olsun huzur huzur. Allah huzur versin.
Aynen öyle.
Heh, mağarada da yaşarsın.
Çadırda da yaşarsın.
Her yerde yeter ki huzur olsun.
Yeter ki huzurun ve sağlığın olsun.
Bir de çocuklarım mutlu olsun. Yanımda olsun yanımda.
Allah razı olsun annem. Evet.
Abi yerden ses geliyor. Dur ya.
Evet, Almila'nın yanına gidiyorum.
Hmm.
Sen çıkma Deniz.
Niye?
Çıkabilecek misin?
Yukarı çıkacağız, yukarı çıkacağız.
Buraya mı çıkacağız?
İstersen
Yok, ben çıkarım. Yardımsız. Hey, ben buradayım. Ben buradayım. <laughs> Ay çok güzel tepe. Ah.
Komple kuş bakışı. Tekkeköy'den. Hala da çıkıyoruz. Deniz Allah korusun anne.
Deniz dikkat et uçarsın aşağıya.
Deniz oraya gitme. Babanın yanında. Ayrılma.
Git yavaş.
Burası kuş bakışı.
He.
Şurası karşı Samsun. Stadı. Tekkeköy'deyiz.
Ay. Ne biçim esiyor.
Bayağı nefes nefese kaldık.
Aa bak bizim arabalar.
Oh. Ah. Bir göster Emre şöyle aşağıları.
Tekkeköy. Evet Tekkeköy kuş bakışı.
Bayağı bir tepedeyiz.
En tepeye çıktık mağaranın tepesine.
Zirvedeyiz.
SEVİM Hanım zirvede.
daha tepesi var ama oraya
Bir tepe daha var aslında da.
Ama orası biraz daha tehlikeli sanırım.
Çocuklar olmasaydı ben oraya da tırmanırım.
Evet o kuvvet var sende de ben kendime güvenemiyorum anne.
Yok ya iyi iyi.
Maşallah subhanallah.
İyi. Allah can vermiş, kuvvet vermiş. Şükürler olsun, hamdolsun Allah'ıma.
Amin.
Hani diyorlar ya yıkılmadım, ayaktayım.
Aile her şeydir. Aile olduktan sonra bence Heh.
Ya yeter ki ailen olsun. Bir de oradan girip girip de insanları gönderip de gelinimi yok iş yapmıyor, yok sofra hazırlatmıyor. Gerek yok ya. İngilizce yazdırıp da orada ayıp şeyler bunlar.
Kesinlikle.
Herkes yani bilsin ki haddini. Haddini bilmeyeni Allah'a havale ediyoruz. Allah zaten bildirir bir gün. Bizim bile haberimiz olmaz.
Aynen. Kesinlikle.
Biz mutluyuz. Kimsenin işine aşına karışmayız. Ve bu böyledir. Herkes tanır beni. Beni tanıyan bilir. Hayatta. Ben kendi ailemle hep böyle e, gezerim, tozarım, gelirim, giderim. Benim düğürüm benim akrabam değil ama bacıdan yakın oldu yıllarca.
Doğru. 20 yıllık evliyim ben.
Çok güzel diyaloglarımız oldu, gezmelerimiz. Ben ona şey derim, Hatice'm yaparım, şaka yaparım. O beni kovalar. Ya yaz oldu mu biz çok güzel eğlenirdik eskiden. Ben şurada oğlum evleneli gidemiyorum torunum olduğu için. Yani biraz kısıtlama, bir de pandemi kısıtlamaları.
Pandemi bizi çok vurdu ya.
Yoksa benim kimseyle kimseyle sorunum yok.
Açıkçası.
Allah herkesin yolunu açsın.
Amin.
Bir de benimle uğraşmasınlar isterim. Onu da Allah'a havale ederim. Yani benim işim olmaz.
Aynen öyle.
Sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Hayırlı günler diliyoruz.